Al işte Yıldız Teknik Üniversitesi'nde Uğur Kutay isminde bir öğretim üyesi. Ben kolay kolay isim vermem biliyorsunuz. Şimdi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde bir öğretim görevlisi Uğur Kutay. Talebeleri bunu mahkemeye vermiş. Biz olayı yeni duyuyoruz. Derste kurduğu cümle şu. Derste kurduğu cümle şu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ı kastederek haşa, haşa huzurunuzdan, haşa Muhammed 8 yaşında bir kızı istismar eden bir sapıktır demiş. Bu adam hala görevde. İki tane baba yiğit bir bacımız çıkmış sınıfta itiraz etmişler, mahkemeye vermişler. Şimdi ben de gerekli müdahili olacağım olaya avukatlar vesilesiyle. Bunu sınıfta bu kadar rahat ve özgürce söyleyebilen bir öğretim görevlisinden bahsediyoruz. Çocuklarımızın dersine giriyoruz. Bu serbest. Peygamber'e sövebilirsin. Acaba bu Uğur Kutay bunu Mustafa Kemal Paşa hakkında söyleseydi ne olurdu? Hala görevde kalabilir miydi? Bütün STK'lar, bütün düşünürler, Atatürkçü Düşünce Derneği'nden tut, bütün sol celahta kim varsa hepsi okulu basmaz mıydı? Ama peygambere laf söyleyince fikir özgürlüğüdür öyle mi? Bu olayı haberiniz bile yoktur belki bu olaydı. Vallahi uyuyor bizim Müslümanlar. Uyuyor, uyuyor. Uyuyor. Ben işte deliriyorum bir haftadır. Beni zor tutuyor yakınlarım etrafımda. Yakın çevremde birinci derecede yanımda olanlar beni zor tutuyor. Ulan salı günü vaaz versem mi, çarşamba günü mü versem? Hocam sabret cumayı görelim bilmem ne. Deliriyorum ya deliriyorum yerimde duramıyorum. Ben gece iki buçukta yatağımdan kalkıyorum ne oluyor böyle ne yapmalıyım diye masaya oturuyorum. Sinirimden on dakika sonra geri yatmaya çalışıyorum. Ya bizim Müslümanlara haberi yok. Şimdi Dünya Kupası'nda kim kimi yendi hepinizin haberi var. Ya dertli olun diye bas bas bağırıyorum. Dertli olun. İslam'ın derdine takının biraz. Müslümanlara saldırıyorlar. Bak imkan geçerse ellerine. Mumla arayacaksınız bu cuma namazını. İmkan geçerse ellerine. Bu ezanı mumla arayacaksınız. Aklınızı başınıza toplayın biraz. Derdiniz olsun şu içinizde. Haberimiz bile yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a bir soysuz, bir alçak çıkıp 8 yaşında bir çocuğu istismara mı diyor. Ve bizim haberimiz bile yok bunda. Kardeşim, kanunla korunacaksa peygamberimi de kanunla koruyacaksın. Peygamberime söver adamın cezası diğer kanunla korunanlar kadar değerli olmalı. Burası Müslüman ülke mi? Avrupa mı? Amerika mı? İsrailli bir memleket mi ya bu? bu kadar peygambere rahat sövülebilen son bir senede beyler son bir senede peygambere söven adamlarla ilgili yüzlerce davam var benim yüzlerce peygamberimize söven kişilerle kavga ettiğim için yüzlerce dava açıldı bana ne kadar rahat sövüyorsunuz peygamberimize bu memlekette ya ne kadar rahat bir ortam var artık uyumaktan vazgeçin atın şu ölü toprağın üstünüzden ya Fısırık Müslümanların Allah katında bir değeri yok ya. Korkakları sevmez Allah. Peygamberin en büyük sünneti şecaatli olması, cesur olması ya. Ya şurada birinize karşısına biri geçse, anasına, karısına, bacısına söylese, gırtlağını sıkarsın bırakırsın orada. Yalan mı? Ama Allah'a sövüldüğü zaman, peygambere sövüldüğü zaman, devlete, millete sövüldüğü zaman, eh ben karışmayın, Ben karışmayın, Karışma. Sonra mahşere gittiğinde peygamberle karşılaştığında bakalım o da senin ah, akıbetine karışacak mı? Peygamberin bizim savunmamıza ihtiyacı yok ki. Peygamberimiz tertemiz. İslam tertemiz. Biz buna mecburuz bir Müslüman olarak ya. Ya statta iki takım birbirine giriyor. Ölü çıkıyor statta. Neymiş o takım o takımı yenmiş mi yenmemiş mi? Şike varmış yok muymuş? Efendim offside mi varmış bilmem neymiş? Kavga çıkıyor, kan çıkıyor maçtan. Ne için? Ne için? Enayiler. Türbünde kavga ediyor. Sahanın içindeki milyon dolar milyon dolar parayı alıp gidiyor. 15 milyonluk arabasına binip gidiyor. Sana da karşıdan gülüyordur herhalde. Peygamberimize sövüldüğünde ne yapıyorsun sen? Tuttuğun takım kadar kıymetli değil mi Peygamber Aleyhisselam? Senin evdeki namusun kadar Resulullah Aleyhisselam'ın namusu kıymetli değil mi ya? Sapık diyor peygamberime sapık. Çıkmış sapık diyor adam sapık. Peygamberine sapık diyor. Haberim bile yok. Bunun hesabı sorulmayacak mı ya? Hala niye görevde o herif? Burası Müslüman Türkiye. Alışacaklar. Müslümanların galibiyetine alışacaklar. Müslümanların gücüne ve kuvvetine alışacaklar. O kadar basit değil bu iş. Yer gök titriyor beyler. Yer gök titriyor. Sen duymadın mı Uhud savaşında? Peygamber aleyhisselamın dişi kanadı. Taş attılar. Tam kanı düşerken Cebrail aleyhisselam yere diyor. İlk defa bu kadar hızlı indim ben. Allah bana emretti. Ve ben de diyor ilk defa bu kadar hızlı yere indim. O kanı yere düşürmemek için. Bak şimdiki Müslümanlara peygamberin iffetini namusunu yere çarpıyorlar. Nasıl bakacaksın peygamberin yüzüne mahşerde? Şefaat et bana diyeceksin. Sana demeyecek mi zannediyorsun benim söylediklerimi? Bu benim söylediklerimi sana demeyecek mi zannediyorsun? Benim kıymetim senin nazarında aldığın maaştan, tuttuğun takımdan, senin evdeki namusundan daha kıymetli değil miydi diyecek. Bunu soracak peygamber. Bakalım ne cevap vereceksin o zaman. Bakalım ne cevap vereceksin? Yer gök titremiyorsa ben bir şey bilmiyorum ha. O belun herif okulda peygamberime küfür anda meleklerin kahrını düşünemiyorum ben. Bizim Müslümanlar uykuda. Uyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Kafanızı daha kaldırmazsanız çok berbat günler gelecek. Allah'tan neye güveniyorum biliyor musun? murad ilahi bu İslam'ı yakın zamanda galip getirecek de ona güveniyorum. Yoksa bize değil. Bana da değil, size de değil. Nereye güveneyim ya? Uyuşuk Müslümanlar olmuşuz. Önceliklerimiz başka. Allah yok hayatımızda. Peygamber yok. Din yok, şeriat yok. Bak Müslümanlara nasıl saldırıyorlar. Bir tane o herif için konuşan çıktınız mı? Gördünüz mü? Hadi üniversiteler kapatılsın diyoruz mu biz? Peygamber'e söven adam kapatılsın mı diyoruz? Bak peygambere istediği gibi saldırabiliyor herif. Aşağılık, dinsiz, soysuz, alçak herif. Meydan, meydan şimdi onlarda gibi duruyor ama Allah her şeyi görüyor. Kahhar olan Allah var ya. Bir gün gelecek. Bir gün gelecek. Bunların hesabını misli misli soracak.